Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melonlar vs Zombiler oynuyoruz. Uzun bir konuşma yapmadım. Şimdi hadi let's go yap. Let's go. 3 deyince 1 2 3. Let's go. Bu zombiler bir çıkal çıktı. Bu ne lan? Skibidi dom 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 yes yes. Skibidi dom. Oğlum ne lan? Sen nesin lan? Yürü git. Lan. Oha. Çıktım bir oldu lan. Oha, bizim yeni titan. Selamun aleyküm, ben yeni titan. Lan. Bu ne lan? Lan. Yeni skibidi dom dom dom, what the fuck. Bana işlemez kart. Aa, aa. Türkçe dublaj yapsaydım bari. Bizim karakter yapılmış mı? Yok, yapılmamış da yapılıyor. What the... Oğlum bunun sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Cimen sen ayvayı yedim galiba. Zır gibi dom. Abi bana sataşma. Gel lan sen buraya. Sen benim daha ne güzel özelliğim olduğunu. O bana işlemez kardeş. Oğlum senin adın Jim MG'men olmasın. Zombiyi dönüşmem lan ben. Zombi beni ısırdı. <laughs> Yalan sen kimsin lan ben. Bravo. Galiba tomatolar gastro olmuş. Sprini. Hop. Bir dahaki görüşümüzde seni öldürebileceğim. Nya nya. Oğlum ben neden gidemedim lan? Galiba adamın dışından özelim. Ya yürüsün gitsin, zombiyi öldüreceğim ben. Titanları bile yok zombileri. Titan ya zaten robot varsa onlardansa yani en oluruz. Ne? Geldi mi lan bu?
Yuhu yuhu yuhu. Ben sana hasar vermeyeceğim. Bilirsin. Abi ben hareket edemiyorum. Hareket ediyorum. Ha doğru, benim iki tane bombam var. Ha dersen neyse. Yeşil tuvaletten kopyalandık galiba biz. Oğlum tabii ki de kopyalanmadık. Hadi gidelim. Pardon. O G-Man'i öldüreceğiz dostum. Şu skibidilerde galiba skibidi tuvaletten çalındı. Bunların ismi galiba skibidi mi ya? Skibidi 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 skibidi. Oğlum yürü git. O senin gibi skibidi mi? Oğlum ne oluyor lan? Den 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 den. Lan pumpkinler bizden dost olun işte. Ya düşman olunca zaten robotlar var, tomatolar var, zombiler var, skibidiler var. Bir de bizim başımıza dert açmayın oğlum. Ya oğlum ben diyorum ki ya oğlum tomatolarla işbirliği yaparsak al sana bu sana emanet olacak. Oraya seni çağırırlar zaten. Tamam ver lan. Aslında yapacağınız belli de. Ben yanlış biliyorum galiba. Lan oğlum ne oluyor lan? Oğlum adam işin lan. Oo. Bas. Adam elimi kırdı. Elim kırıldıysa ben de oğlum beni vurdun kafamda. Pardon. Pardon, bu ölmeyecek aslında. Oğlum iyileştirme iğnesi var. Roblox'umu geri var. Vur vur. Kafanı bana geri var. Dur çekil oradan. Oo. Senin gibi Milo'nun ta yanlış söylemiş. Hayır. Isırma beni. Isırırsan var ya senin kafandan vuracağım.
Aksesuar mı? Doğru olan aksesuarım var bir. Yemin ederim oğlum ben kendimi 7 ile ben. Baksana o zaman nasıl silah çıkardım. Oğlum bizim aksesuarımız var. Hadi lan kanka çık. Aksesuarımı şey yaptım da bak. Oğlum burası Brawl Stars'ta aksesuarım var lan. Oğlum şaka yapıyor mu? 50. kat. Yok lan Brawl Stars oynuyorsun. Hem Supercell. Ne Supercell'i? Arkanda Supercell. Oo adam Supercell. Oo. Kafası kırılmış. Adamın kafası çıkar. Apple. Apple ne? Acilen seni götürmeliyim. Neden oğlum, neden ayağından tutacak? Oğlum ne yapıyorsun, tövbe tövbe. Ya bir şey olmaz. Gel gidelim. Tövbe. Oğlum telefon mu bug'a girdi bana mı var? Al sana göz koru. Hadi lan bana vur bir. Sen benim elimi bile kıramazsın da. Oo elimi kıracaksın değil mi? Ayağını kırdım bir de. O adam sonunda. Bu video bu kadarlık değil. Arkadaşlar böyle aptalını öbür partta göstermeyeceğim. Diğer ki partta göstereceğim. Ama onlardan daha güçlü değildi. Güçlü ama küçük. Ya ben yanlış yaptım da o aptal sanırsa. Ya oğlum sen buraya nereye geldin? Niye? Kafandan bir şak vuracağım. Buraya yine benim için bir şey oldu. Ya oğlum sen de bizi kurdun değil mi? Oo, ışınlanma taklidi. Oğlum adam kendisi ışınlandı lan. Yürüsün gitsin.
Arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Kendinize iyi bakın. Ha bir de şurada abone tuşu var. Şu altta abone tuşu. Yanında da like tuşu var. Ona basındığınızda çok seviniyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.